Herkese merhaba arkadaşlar, ben Legendary Man ve bugün sizlerle Torchlight iki oynuyoruz. Torchlight iki gayet hoş, böyle adama yukarıdan bakıyorsunuz, yönetiyorsunuz filan. Carttır cuttur. Ve ben bunu oynarken yanımda en yakın arkadaşım Kaan da olacak. Ses ver.
Heh. <laughs>
<laughs>
Selam arkadaşlar.
Şimdi yeni bir karakter oluşturalım. Berserker olmasını istiyorum. Yüzünü gözünü ayarlayayım.
Benim panterim çok yakışıklı. Maşallah maşallah maşallah.
Pa- ben de panter yapacağım.
Tı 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 tı. Maşallah maşallah maşallah. Var ya panterin şeyi şu şey yani, şey yani kedi gibi davranıyor.
Hemen karakter Legendary Man direkt benim nick'im. <laughs> Benim nickim. Evet, panter beyaz. Piksel ne arkadaş ya?
Şey çekecek mi sen, LOL çekecek mi?
Ya LoL'ü LoL çok şey uzun sürüyor. Onu yüklemesi de çok işkence.
O zaman boşver.
O yüzden şimdi lan diyelim. Lan diyelim. Create game. O da ismi Kaan. Pasaport. Kaan.
Adam full bana çalışıyor ya. <laughs> Yok böyle bir şey.
<laughs> Tamam, kurduk. Ben bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Videoyu durdurdu mu Kemal bilmiyorum ama ben odada giriyorum. Bu arada ben Kaan, bahsedeyim kendimden. Neyse. Buralar böyle oluyor ama şimdi daha eğlenceli olacak aslında video. Ben birazcık sus sussam daha iyi olacak aslında da neyse sustum. Geç buraya. Legendary Man. Ana itlerimiz aynıymış lan bizim. Neyse.
Evet, geri geldim.
Kemal.
Siz de bu arada şunu girişi izliyor ol, ol, o, öyle bir şeyler oldu işte.
Ee, şey yani kanka sen yokken ben e, şeyin e, milletin şeyi sıkılmasın diye birazcık konuştum ama.
Tamam, fark etmez.
Neyse ben buraları geçeceğim.
Şey, sen şu adamın görevini alacak mısın? Ünlem var ya, o adam, o adamın görevini alacak mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Mücahit, Doktor Mücahit. Oyun böyle gözüküyor. Böyle karakterinizin skill'leri var. Mesela benimkinin bu.
Benimkinin bu.
Evet. Petiniz yanınızda. Böyle görev alıyorsunuz.
O onunki bu benim.
I think this is as far as I can.
Şu it benim. Şu.
You have a new quest.
Abi ikimizinki de aynı.
Olsun.
Neyse.
You just get here?
Şimdi buradan gidelim.
Ee, balık olayını anlatacak mıyız yoksa?
Yok, onu tutarken anlatırız. Ee, bir dakika. Tamam.
Abi sen odan da görev almadın.
Aldım.
Ha iyi o zaman.
Böyle vuruyorsunuz bunları kafasına kafasına.
Vur kafasına. Kafasına vur vur. Vur kafasına vur vur. Vur kafasına.
Ya ben ona pençe atacaktım.
Abi şey.
Canavarlardan <clears throat> altın ve şey item düşüyor. Altınlarla şey var.
Bosslar
Ana yerden şey altınlarla ana yerden item alıyorsunuz. Orada bir tane satıcı var. Level map yapıyor. İngilizcesi level'da mı atmıyoruz? <clears throat> İşte öyle bir şey var. Onunla alıyorsunuz direkt.
iki olmak üzereyim ben.
Ne? Ben de. Şunu kestikten sonra iki Aa, olmadım. Bakın mesela bana sword düştü burada. Aldım onu ama kullanamıyorum. Bunu kullanmam için level iki veya strength'im on dokuz olmalı ki şu an kullanabiliyorum.
You have become more experienced.
O strength dediği şey level atladığınızda bunları geliştiriyorsunuz. Hangisini geliştirirseniz o şey oluyor. Mesela bu e, silahlarınızın damage'ini arttırıyor. Bu kritik vurmanızı ve dodge'lamanızı sağlıyor. Focus e, şeyi büyü damage'inizi arttırıyor. Vitality de armor armor'unuzu arttırıyor. Ben şimdi strength'e vereceğim.
Şeye verdim ben, bir Strange'e verdim. İki de e, yok.
Ha. Şimdi ben bunu giydim.
Birazcık Strange'e verdim. Birazcık da şey, e, şeye verdim. Focus'a. Focus. Senin elindeki kaç vuruyor abi? Bana hiç item şey almadı.
otuz bir.
Benimki yirmi yirmi yedi. Yine senden ezik vuruyorum ya.
Abi ben ballıyım bu oyunda. Bana hep bu itemler geliyor.
Aynen abi. Adamın yerlerinden bal damlıyor ya.
Mesela bir şey düştü bana. Abi kaçıyor ya.
Şimdi ben bir de videoyu renderlayınca görüntü biraz kötü olabilir. İdare edin. Kusura bakmayın. Ben Berserker'i ilk kez oynuyorum. Evet, burada adam var.
You just get here?
Aa, görevi tamamladım. otuz iki diyor. otuz iki. Buradan armor al.
Abi ben şey tamammışım.
Evet.
Armor mu alayım yoksa ne alayım ki?
Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bunun üstündeki bu yuvarlaklar ne? Bazen canavarlardan mühürler düşüyor. Diyelim ki e, fire mühürü düştü. Buna basıyorsunuz. Silahınızın fire damage'i oluyor. Yani ateş damage'i oluyor. Böyle şeyler, bunlar da gayet hoş.
You a new recruit?
Ben armor almadım, haberin olsun. Aa, sen de almamışsın armor.
You just get here?
Bana bir şey düştü. Neyse. Burada chest var.
Aha.
Golden chest.
Chest.
Abi sende şey var mı?
Ne?
Anahtarımız yok, açamıyoruz.
Ya of.
<laughs> Ya.
Ulan.
Anahtar var mı? Anahtar yok. Anahtar da yok. Neyse. Gel.
Bir dakika, ben onu açacağım, dur dur.
<laughs> Abi açamazsın onu.
Edeceğim ben onu.
Boş ver, portala gir.
Neyse. Oğlum biz engineer değil miyiz? Allah Allah, bizim şeyimiz bu.
Abi engineer şey değil ki. Engineer şey demek. Mühendis.
Olsun.
Şimdi arkadaşlar bu balık işi. Mesela ben şu an balık tutuyorum. Tutayım göstereyim. Uygulamalı göstereceğim. <laughs> Tutamadım ama bir türlü.
Ben de tutacağım.
Hı.
Ben de tutacağım. Bana.
Mesela tuttum. Bu bana geldi. Ne geldi? Web fish geldi. Ne yazıyor bunun üstünde? Transform into spider for five minutes yazıyor. Yani ben burada üçe basarsam benim panterim spider'a dönüşür. Bunun ne özelliği var? Anlamadım ama spider'a dönüştürüyor. Yani balıklar sizin ım, petinizin transform geçirmesine sağlıyor. Şimdi buraya da gelelim. Bu Tina.
Abi o okuduğun ş- şeyleri İngilizce neyse.
I am at your service.
Ya çevirmeye çalıştım onu da. Şimdi Tinya'dan para karşılığında pot ve scroll alıyorsunuz. Bu böyle. Veya petinize e, armor alıyorsunuz.
May I assist you?
Burada Tius var.
Welcome, friend.
Tius nasıl okunuyorsa. Buradan kendiniz armor alıyorsunuz veya silah alıyorsunuz. Burada genellikle çok güçlü şeyler oluyor.
Ben armor alacağım abi, armorum yok.
Ben şimdi bir şey almayacağım. Şimdi biraz pot alayım.
Have we met?
Armor alacağım ben. Benim seviyeme uygun armor yok mu ya?
Don't have that much gold.
Tamam. Şimdi burada bir görev var. Şuraya bir göreve gidelim.
I thank you for your warning, but it has arrived too late.
Hmm, buradan birini seç diyor.
This alchemist has already come and gone, and it was all I could do to prevent him from entering the Enclave.
Fast attack, very fast. Oo, tamam, bu güçlüymüş bayağı.
Commander Vale believes.
Direkt
Ve level atladım.
You have become more skillful.
Strength'imi arttıracağım yine.
beni bek.
You have a new quest.
Burada başka skill açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Bakalım bu neymiş.
yetmiş dört.
Oo bak bu bayağı güzelmiş. Kaan gel bak.
Vur bakayım.
Bak şimdi.
Ha iyi, aferin oğlum.
Görünüşü güzelmiş. Şimdi bu elli dört vuruyor. Bu otuz iki vuruyor. Bu yirmi iki vuruyor. Bunu buraya alacağım. Tamam, bayağı güzel oldu.
Armor'um var benim.
Şimdi ben kendi eşyalarımı da satabiliyorum arkadaşlar.
Seviye atladım.
How may I help you?
Böyle.
Bunu ne giyemiyorum ben? Aa, altı olmam lazımmış. Neyse.
<clears throat>
Ben de balık yiyeceğim ya.
Eğer siz bu oyunu oynamak isterseniz ya Steam'den alın.
You have received a quest.
dokuz on dolardı galiba.
Steam. En
Kendi sitesinde on dokuz dolar veya crackli indirirsiniz ama bilmiyorum.
Greetings.
Yani güvenli olur mu bilmiyorum.
şey yani bu görevi sen alacak mısın?
Aldım bile.
Hayır, şu adamın oradaki o görevi.
Aldım bile.
O, o zaman hadi gel o görevi yapalım.
Bir dakika.
Ben armor alacağım kendim.
Burada bir tane daha skill açtım. Bu ne? Uy. Yeah.
I am at your service.
Yeah.
Ben de skill açacağım.
Ben senin yerine seni alacağım.
Ben ne skill?
Senin yerine seni alacağım. Tamam. Güzel oldu. Hadi Kaan. Neyse ben girdim. <laughs> Doktor Mücahit.
Tabii oğlum.
<laughs> Buyurun benim.
<laughs>
Büyük ihtimal ilk bölümde pek bir şey yapamayacağız. Daha şey on dakika oldu şimdiden.
Ah portakallar ah.
Şimdiden on dakika oldu.
<laughs> Kemal.
Ne oldu? Gel hadi.
Portakal.
Hmm. <laughs> Hmm.
<laughs>
Hmm.
Aa, anlatalım şey yapacağım da ayıp olur.
Yok yok, videoda onu anlatmak. Ha.
Yemez. Daha doğrusu öyle diyelim. Haydi Mücahit, haydi. Oğlum üfleme lan şunlara.
Oha, uçuyorum. Uçuyorum. Al.
<laughs> Uçarım, kaçarım.
Al al.
Adam uçuyor.
Bir şeyler düştü mü? Aa, bir şey düştü.
Bakayım, bana hiçbir şey düşmedi.
Sap abi. <laughs> Item'ın adı sap. <laughs>
Oğlum bana ne hiçbir şey gelmiyor?
Abi çünkü ben ballıyım.
Senin ben balını seveyim.
Sev. Benim balım çok sevmelik bir bal.
Hı hı.
Burada bir amca var, saklanıyor.
How may I help?
Amca ne diyorsun amcam?
Safe travels.
Tamam.
How may I help?
Tamam. Görev ver bana, görev ver amca, bana görev ver.
Greetings. How may I help?
Aa. Hı, aynen. Al sana görev.
Yes.
Hı. Al al. Al sana görev.
Sen, sen, sen kimsin uzaktan uzaktan bize? Aa, hayaletler.
O o o o o o. Hepsi bana fokuslandı. Bu ne? Oh.
Oha.
Oha bir dakika. Bunu kim şey yaptı lan? Aa, burada bir şey daha düşmüş. Ben düşen şey küçük şeyleri göremiyorum. Hmm. Evet, bu daha iyi. Ben bunu giyeceğim. Ee, kaç slow atak hiç gerek yok. Tamam. Ben bundan sonra videolara başlamadan önce şey kronometre başlatacağım. Sonra ne kadar dakika olduğunu bilmiyorum. Şimdi botumu değiştirdim. Gördüğünüz gibi ayaklarımın görünüşü değişti. Hani normal bir avatarınız var. Sadece item değiştiriyorsunuz. Onlar da değişiyor değil. Mesela ben tunik giydim. Görünüşüm değişti. Böyle güzel şeyleri de var. Burada Rax var. Hiçbir şey çıkmadı. Wow. Abi bu ne lan? Etraftan bir sürü şeyler geldi. Al, al, al. Aa, Shield düştü. Ha, bir de bu indi indit şeyler var arkadaşlar. Bu inditler şurada gördüğünüz gibi, nerede göstereyim? In ide idin tifi identity kıtı kıtı diyeceğim ben buna. Ete scroll'la bunları açıyorsunuz. Bunların özelliklerini bilmiyorsunuz ilk başta. Sonradan. Mesela ama şey diyor. Otomatik in the at level beş diyor. Yani bunu açtığınızda level beş olacak. Mesela açalım bunu.
Abi ben abi ben de onları bilmiyorum.
Oha, level sekiz oldu.
Bana anlatsana be.
Oha, level sekiz oldu. Tamam, ben yanlış <laughs> biliyormuşum. Neyse. Şimdi bunu açtık, özelliklerini öğrendik. O kadar da iyi değilmiş yani.
Abi bana da öğretsene abi, ben de bilmiyorum. Onu hangi yerden yapacağız?
Orada bir dur. Şimdi arkadaşlar ben bunun yerine böyle yaparsam kalkanım da olur. Kalkan bana artı physical armor verir ve bir şeyler veriyor işte. Bloklamanızı falan sağlıyor. Böyle yapmak bence daha güzel.
Abi benim olduğum yere bir gelsene. Burada e, şey var. E, şey var işte. Abi benim olduğum yere gel. Gel gel buraya.
Portal A görev var. A görev.
I need your help.
Yani iyi şeyler veriyor.
A portakal.
You have received a quest.
Oha.
<laughs> Tamam. <laughs> Ay portakal açıklamış olduk. Neyse.
Abi hadi şey o, o şeye girmeyecek miyiz?
Abi dur, burada şeyler var.
O yere.
Bir dakika. Şunları alalım da bir. Abi bu şey çok iyiymiş. Sevdim ben Berserker'i.
You have become more skillful.
Oğlum altın anahtar lazım bize ya.
Aha var bende, bende var. Al, altın anahtar.
Hadi aç.
Oy.
Oha.
Oy oy mis. Altın anahtar sana kurban olsun.
Oha. Şey e, Potion Armor geldi bana.
Potion armor. <laughs> Ha evet tamam. Tamam tamam. Aa bir dakika. Ne dedi o? Ha yani canını emiyoruz vurdukça. Öyle bir şeyler dedi galiba.
Ne? E, Potion Armor mu?
Yok yok. Benim skillim açıldı da bir tane. Tamam bana böyle çok şey işe yarayacak bir şey gelmedi. Kaç dakika olmuşa bakayım. Tamam.
Arkadaşlar bu oyun yani çok eğlenceli bir oyun, oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu oyunla ilgili eğer bu oyun ile ilgili online oynamak için bir sorularınız falan varsa şey yorumlara atın. Biz sizi bilgilen şey yapacağız yani.
Şey yaparız biz.
Bilgilendireceğiz. Öyle diyelim.
Eğer hani böyle şey hayranlarımız arasında em, böyle Torchlight olup da bizle oynamak isteyenleri, ama belki bak kesinlikle demiyorum. Belki alabiliriz. Şey yapabiliriz belki. Bir gün birilerini bir gün birilerini falan alabiliriz. Böyle bir şey olabilir belki.
Steam'den bize arkadaş eklerseniz.
Alta ben yazarım Steam şeylerini.
Benimkini de atalım. Benimkini aslında atmana gerek yok. Ben üye değilim bu kanala.
Olsun.
Ama yine de beni e, sevdiyseniz arkadaş olabilirsiniz. Yani bir sorunum yok yani.
O konuda bir sorun yok yani. Yani yani biz de insanız onu yani. Sevdiyseniz olur ya. Oy kükredim ne kükredim be. Abi şunun efektleri çok güzelmiş.
Baksana arkadan kurt çıkıyor abi, vuruyor ya. Bak mesela kurt çıkıyor, tükürüyor filan. Uçuyor böyle. Çok güzelmiş.
Ben de bundan alsam acaba?
Abi ama başladık.
Aman boşver.
<laughs> Baştan alacaktım. Şimdi nereye gideceğiz de biz?
Ben ne bileyim. Hadi gel şuradan abi Hakan.
Gold var. Ha, şuradan gideceğiz. Dur, gold.
Şuradan.
O abi. Aa. Uh.
Boşluğa şey atmakta bir numarayım. Skill at.
Kunax diye bir şey düştü. O ne lan?
Bilmiyorum abi.
Ha. Claw'muş. Pençe. Ben buralara geldim de hatırlıyorum. Geldim oluyor. Aa, oha lan.
Oyuna ilk başladığımız zaman olabilir mi?
Ne oluyor lan? Tükürürüm. Al sana pençe. Öyle herkese tükürmem ben. Ben de terbiyeli bir çocuğum yani, öyle herkese tükürülmez. Şu dungeon'ın sonuna gelip hemen bitireceğim bölümü.
Aha boss.
O boss. Ama çok kolay boss'muş bu, hemen öldüm.
Aynen abi. Item olarak.
O abi şurada çok fazla urn var ve chest buldum.
Oo. Ne?
Chest. Yeah.
Oha. Money money money. Elli ya.
Abi çok fazla şey çıktı.
Aynen abi.
Eşimin kazandım lan.
O ne abi? Ee, O achievement'ı hangi şekilde?
Team'de yandan çıkıyor ya bir şeyler. Aha bak mesela arkadaşlar, dediğim şeylerden biri buydu.
Heh.
Damgalardan, mühürlerden çıktı mesela.
O ne?
Mühür çıktı abi.
Abi ya bana bir tane mühür bile çıkmıyor ya.
Abi ben ballıyım. Bunu değiştireyim hemen.
Abi yok böyle bir şey ya. Bir tane bile mühür çıkmaz mı arkadaşım?
Evet. Geçir bunu kafaya. Aa, dokuz level diyor. Tamam.
Hadi abi çabuk bitirelim dungeon'ı.
Aynen abi hadi.
Oo, bayağı şey olmuş. Abi gel gel şuradan şuradan. Bu video uzun olacak ama. Bayağı uzun olacak. Hemen bitirmek istiyorum şu dungeon'ı. Evet, level.
You have become more experienced.
Evet, fark ettim.
Şey diyor bana item an e, bir şeyler diyor. O ne abi?
Item açılmıştı abi. Oha abi atlıyorlar. Al ben de size atlarım. Ah, ah nasılmış? Al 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 sizi. Oy oy oy. Bu oklar bir şeyler yok. Hmm. Store level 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 level. Tamam. Bunu giy. Hadi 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 çabuk çabuk. Dungeon'ı bitirmeden de videoyu kapatırsam güzel olur.
Chest chest chest.
Evet. <clears throat> Evet, dungeon burada bitti. Arkadaşlar, videonun sonu.
Abi şu boss'u e, boss'u da bir a- alaydık iyiydi aslında.
Eğer ya yok abi çok oluyor. Eğer Torchlight videolarını videosunu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Ve ben yeni bir kanalım. Eğer videolarımı sevdiyseniz, devam gelmesini istiyorsanız yine e, abone olmanız ve yorum atmanız, yapmamız istediğiniz veya bir şeyler işte yaz, yazın ya, kendi fikirlerinizi yazın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.